Dolayı e, bugüne kadar muhakkak verdiği kararlarla da Türkiye'nin geleceğinde ne kadar önemli rol oynadığını biliyorsunuz.
Tamam.
Haksızlık etmeyelim.
Ya bir şey yok yok ama ama bak bak sen tamam ben de benim de evladımsın ya ya tamam.
Biz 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 onların evlatları olarak, Allah razı olsun. Biz onun evlatları olarak size nasıl saygısızlık etmiyoruz, saygıyla karşılıyoruz.
İsim neydi isim? Tamam. Tamam tamam tamam.
Siz de bir büyüğümüz olarak bir hemşerim ya eskiden ben şöyle hatırlıyorum.
Ama bir dakika bak ama devlet tamam söyle.
Bir şey, bir şey, özür, özür dilerim, son cümlem. Biz eskiden şöyle düşünüyoruz. Biz mahalle kavgasında dahi olduğunda biz kendi mahallemizin çocuğunu başka mahallesinin çocuğuna dövdürmeyen insanlarız.
Tamam.
Hemşehrimize sahip çıkmak en doğal hakkımız değil mi?
Ben de yörüyüm. Ben de senin hemşerin.
Sizden de, sizden de canı gönülden Allah razı olsun Dinçer.
Bak önce isim ne? İsim neydi? Dinçer Bey bak önce devlete sahip çıkacağız.
Kesinlikle.
Devlet Devlet Bey'den önce de, bak dinle.
Devlete sahip çıkmak mahalleden, temelden, en, en temelden başlamalı.
Devlet Bey'den önce devlete sahip çıkacağız. Bu devlete başbakanlık yapmış birine, bir Türkmene, bir Yörü'ye kim olursa olsun mandacı diyemez.
Kesinlikle. Evet. Sizin
Diyebilir mi?
kesinlikle haklısınız. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Ha tamam. O zaman bit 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 bit.
Son, son, son olarak bir şey söyleyeyim. Kesinlikle etnik köken ve dil üzerinden siyaset yapmayalım.
Boş o tamam.
Lütfen.
Haklısın dedin ya bitti benim için tartışma.
Yörük de, Türk de, Türk de hepsi bizim kardeşimiz.
Uçağımız var, kusura bakma. Haklısın dedin ya. Senden ricam bunu Devlet Bey'e de söyle.
Tamam. Ben gerekeni söyledim.
Söyle Devlet Bey'e de.